Sevgili dinleyiciler, Akademi Bülteni podcast'imize hoş geldiniz. Bugün araştırmalarınızı daha geniş kitlelere ulaştırmanın yollarından, makalelerinizin görünürlüğünü artırmaya, hatta yapay zekanın yayıncılık alanında sunduğu yeniliklere kadar çok değerli bilgiler paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Ayın haberiyle başlayalım. Araştırma makalenizin yeterince görünür olmadığını mı düşünüyorsunuz? Forbes'un bu analizi tam da bu soruna çözüm getiriyor. Forbes'ta yer alan güncel analiz, araştırmalarınızın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacak beş strateji sunuyor. Bunların arasında sosyal medya stratejisi oluşturmak, görsel içerik optimizasyonu, işbirlikçi ağı geliştirmek, içerik formatını çeşitlendirmek ve metrik takibi yapmak gibi stratejileri sayabiliriz. Bu stratejilerle araştırmalarınızın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Peki, yapay zeka araştırma görünürlüğünü ve etkisini artırmada nasıl bir rol oynuyor? Günümüzün rekabetçi akademik ortamında tanınma ve güvenilirlik oldukça önem taşıyor. Yapay zeka, araştırmacıların hem kişisel markalarını geliştirmelerine hem de üniversite sıralamalarını yükseltmelerine katkıda bulunuyor. İşbirlikçi ağ kurmanın yanı sıra, araştırmaların sosyal medya gibi platformlarda görünürlüğünü artırmak için stratejiler geliştirmek büyük bir fark yaratabilir. Akademik çalışmalarınızı yönetmekte zorlanıyor musunuz? bit nokta A I, araştırmacılar için içerik hazırlama, paylaşma ve yayma süreçlerini yapay zeka ile kolaylaştıran bir içerik yönetim aracı sunuyor. Bu platform, akademik çalışmaların daha geniş kitlelere ulaşmasını ve atıf potansiyelinin artmasını hedefleyen özelliklere sahip. bit nokta A I'ın sunduğu araçlar sayesinde araştırmalarınızı hem daha organize hem de daha etkili hale getirebilirsiniz. Biraz da sosyal bilimler ve beşeri bilimlerde yapay zekanın nasıl kullanılabileceğine odaklanıyoruz. Bu sunuda yapay zekanın bu alanlarda araştırma iş akışına nasıl entegre edilebileceğine dair stratejiler sunuluyor. Böylece yalnızca akademik etkiyi değil, aynı zamanda toplumsal etkiyi de artırmak mümkün hale geliyor. Bu stratejiler akademik görünürlüğü artırırken araştırmaların toplumsal etkisini de güçlendirebilir. İşbirliği kurmak, projelerinizin görünürlüğünü artırmada önemli bir diğer adım. Yapay zeka destekli araçlarla projeleriniz için uygun işbirlikçileri bulmak artık çok daha kolay. Özellikle LinkedIn gibi platformlarda doğru bağlantılar kurarak projelerinizi geniş bir kitleye ulaştırabilir ve araştırmalarınızın etkisini artırabilirsiniz. İşbirliği ağını büyütmek, yapay zeka projelerinde başarının anahtarı olabilir. Bir araştırmacı olarak çalışmalarınızın görülmesini ve dünyada olumlu bir etki yaratmasını istersiniz. Ancak günümüzde rekabetçi araştırma ortamında çalışmalarınızın fark edilmesi zor olabiliyor.
Bu LinkedIn yazısında yapay zekanın araştırma görünürlüğünü artırmada nasıl devrim yarattığını ve araştırmaların daha geniş kitlelerce görülmesini sağladığını anlatıyor. Yapay zeka sayesinde araştırmalarınızın fark edilme olasılığı artıyor ve dünya çapında daha geniş bir etki yaratmanız kolaylaşıyor. Yapay zeka teknolojisinin yayıncılığı nasıl köklü bir şekilde değiştirdiğini keşfediyoruz. Bu araçlar sayesinde içerikler daha kişiselleştirilmiş ve hedef kitleye yönelik hale geliyor. Yayıncılar için yapay zeka destekli içerik stratejileri geliştirmek, özellikle dijital ortamda başarıya ulaşmada önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Bu ayın ilk video önerisine geçiyoruz. Bu videoda yapay zekanın akademik yayıncılıktaki etkisi detaylı bir şekilde ele alınıyor. Videoda yapay zekanın yazım süreci, hakemlik ve etik konulardaki rolü tartışılıyor. Sizce de bunlar günümüz akademik dünyasının en sıcak tartışma başlıkları değil mi? Toplantıda sadece yapay zekanın faydaları değil, beraberinde getirebileceği zorluklar da tartışılıyor. İkinci video önerimizde yapay zeka kullanarak sağlık profesyonellerine yönelik içerik oluşturma ve dağıtımını geliştirmeyi hedefleyen bir çalışma ele alınıyor. Ele alınan çalışmada hem hızlı hem de etkili bir şekilde içerik sunabiliyorsunuz. Üstelik bu içerikler kullanıcıların ihtiyaçlarına tam olarak uygun ve kolayca sindirilebilir formatta. Ortaya çıkan içeriklerin değeri gerçekten dikkat çekici. Hem insan hem de yapay zeka tarafından üretilen içerikler yüksek değer taşıyor. Son olarak birkaç yapay zeka aracını tanıtalım. İlk aracımız Paper Digest. Bu araç, makalenizi farklı formatlarda özetler ve sosyal medya tanıtım çalışmaları için içerik önerileri sunar. Explain Paper ise bir makale yükleyerek karışık metinleri vurgulamasını isteyebileceğiniz ve açıklama alabileceğiniz bir araç. Araştırma makalelerinin okunmasını kolay hale getiriyor. Son aracımız samwell nokta A I. Bu araç, öğrencilerin ve akademisyenlerin özgün makaleler ve raporlar oluşturmasına yardımcı olmak için gelişmiş yapay zeka aracıdır. Sevgili dinleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve bilimle kalın.